Merhabalar arkadaşlar, IRunGame'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomuzu çekecektik ama arabanın atladık da lastiğini mahvettik işte. Bir araba alalım, gözüme şu ilginç araba çekti gözüme. <clears throat> Abi pelt ettik ya vallahi. Bugün işte ilk videomuz eğlenceli olacak diye tahmin ediyoruz. Arabanın arka kapısını açtık. Vallahi hadi bakalım, hayırlı olsun ilk arabamız. Evet arkadaşlar, burada yeni videolar, yeni oyunların videoları, serileri. Önümüzdeki günlerde Need for Speed, Star Wars, ee, FIFA, Call of Duty Black Ops üç, ee, G T A videolarını çekeceğiz daha doğrusu. Ve yeni şeyleri, yeni oyunlar daha doğrusu çıkan Tom Slimes, onları dönem dönem sizlere aktaracağız. Daha arabayı pelt ettik ya. Değil mi? Pelt ettik ya. Evet. Bugün ilk bölümümüz biraz da heyecanlı olacak. Da şimdi uçak da kaçıracağız. Bazı şimdi polisler bize peşimize takıldı. Şimdi ne kaçır? Airbus üç yüz seksen derler artık. Onu kaçıracağız. İnşallah patlatmazlar. Yani hep patlatıyorlar. Kaç defa kaçırmayı denedim ben. Bu arabada herhalde modifiyeli galiba ya. Bilmiyorum, ilginç. Hop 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 hop. Evet. Klasik. Kalk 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 kalk. Kalk. Ay, polis geldi. Abi çok ağır kalkıyor ya. G T A daha doğrusu online playlistler. Ayrıca G T A'da Crave kuracağım. İşte e, daha sonraki G T A videolarının altında klanımızın yani şeyini bulabilirsiniz. Yani daha doğrusu videosunda resmini şeyini atacağım, link falan. Hepsi var. Facebook, Twitter adreslerimiz, YouTube falan, onları hepsini kurduk. Hayırlısıyla. Da hayırlısı da. Polis of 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 of. Dur dur dur. Kalkmayacak uçak. Bu arada ben iyi uçak sürerim ha. Al al. Dedik. Bir uçak sürerim dedik ve düştük. Var mı böyle bir şey ya? Hadi be. Şu Airbus'u almadan bu videoyu bitirmeyeceğim aga. Hı. Hadi hadi Franklin. yüz yirmi altı bin liramız kalmış ya. Ayrıca siz de hangi oyunları isterseniz. İşte isim olur. Allah kahretmesin seni araba. İşte isimleri olur falan, onları önerin siz. Yani önerin işte. <laughs> Arabayla şimdi Airport. Benim an dediğimle Airport. Normal bir isimle Airport'a gideceğiz de. Çok sıkıntılı. Sıkıntılı bir arabayla gidiyoruz. Bakalım. İşimiz hayırlısı valla. Buradan çıkar mıyız ya? Tabi ezbere bildiğim için tam iki senedir G T A beş oynuyorum.
Ha, yani bir sene olacak yani, bir buçuk iki. Lan lan baba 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 bak bak. Ne oldu lan, korkunca gelmiyorsun şerefsiz. Bu araba da, bu araba da pek güzel değilmiş ya. Neyse şansımıza bu. Gene hızlı gidiyor. Buradan haritayı iyi biliyorum ya. Şimdi bir uçak size uçurayım. Olmadı Airbus uçurmayayım. Airbus da biraz ağır kalkıyor. Çok hem de bayağı ağır kalkıyor. Onun yerine gidelim biz normal böyle jet. Luxor yani. Uçuralım yani Luxor. Luxor uçağı. Başka da bir şey yok. Şuradan mı girsem? Aynen. Belki sıkıntı olabilir ya. Şuradan aralardan gireceğim. Bu arada hile falan kullanmayacağım ama polis yok, kullanmayacağım. Hadi hadi. Hadi. Buradan. Aynen buradan. Şu aradan gireceğiz. Tamam. Yola çıktık. Hadi be. Keşke online'da olsak da T yirmi ile uf uçurdum ya. Şuna gelmiştik ya. Hadi online'da yat falan var. Krev'imde. İşte. Lan Krev. Krev Krev demişken de. Lan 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 daha Krev kurmadım, Krev diyorum ya. Al işte. Ya hikayede de çok çabuk ölüyoruz ya. Çok çabuk şey kalkıyor araba. Of. Hayırlı olsun lastik. Abi en sevmediğim şey Stormy ya. Ya acemice oynuyoruz şu anda da. Aslında böyle de hiç oynamam. Of. Gene eski ve hızlı arabalardan dediğimiz. İsmi tam olarak ben de telaffuz edemiyorum. Bunun helisi vardı ya, siyah. Mermi geçirmezi galiba sanırsam. Trevor'dan mı vardı bende? Nerede vardı? Aynen. Allah nerede bu uçaklar ya? Of of hadi hızlı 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 hızlı. Hadi. Haydi. Drift atmaya çalıştım, azıcık atabilmişimdir. Al işte. Koskocaman yerden bir şey olmuyor. Baba baba baba. Uf, uf, uçağa bak be. Ama uçak şimdi sıkıntı ya. Hadi lan. Sözüm neydi? Uçaktı. Alacağım uçağı ben size. Haydi. Uçağı uçuracağım. Çok yükseğe, birazcık yükseğe, çok yükseğe demeyeyim de. Biraz yükseğe çıkaracağım. Oradan bırakacağım ve uçak kaçırmamız ve ilk videomuz son bulacak herhalde büyük ihtimalle. De. Haydi hadi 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 hadi. Uf, patlatmayayım da şimdi uçak gelmişken vallahi hiç. Of, gitti uçak. Gitti gitti. Vallahi kırdık lastikleri. Evet. Haydi hadi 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 hadi. Ben bu uçakta üç yüz altmış attıracağım. İyi. üç yüz altmış beş derece. üç yüz altmış derece. üç yüz altmış beş derece. Titan'a da üç yüz altmış attım. Sağ sol ön arka. Of.
Hop bir F P S sürelim. Of. Tekerleğe gelmesin bu. Of kalk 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 kalk. Hoppala kalktık. Kısa mesafede bile üç yüz altmış attırırım da şimdi faillamayalım da. Video başı bir de. Noob noob dersiniz. Hadi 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 hadi. Bak air şey verdi. Evet. İki tane üç yüz altmış attırsam benim için süper olmaz. Hiç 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 hiç. Evet arkadaşlar. Galiba videomuzun sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Uçağı biraz önce videonun sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş süzüle süzüle bitireceğiz zaten. Evet arkadaşlar, yeni seriler çekmeyi düşünüyorum. Bu ilk videom olduğu için biraz şey olabilir. Zaten görüntüler de birazcık çok azıcık düşmüş olabilir. Yani onda sıkıntı olmaz. Düşünüyorum. Yani yorumlarda işte beğendiniz, beğenmediniz sebepleri. Like atmayı unutmayın ayrıyeten. İşte orada açıklamalar kısmında her şeyi yazacağım. İşte nerede sponsorluk şeylikler. Şimdi bize uyarı verildi de İnşallah patlatmadan indirdik. Bu bizim için büyük başarı. Ayrıca bir yakın uçak uçuracağım. Patlama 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 patlama. Evet arkadaşlar. Yolun sonuna geliyoruz. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumunuzu da eksik etmeyin. İyi oyunlar.